Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Bu sefer, bu sefer de yine ülke kurma oyunuyla bir karşınızdayım. Ee, oda vlogunu şimdi çekmeyeceğim. Birkaç saat sonra veya dakika sonra. Neyse biz oyunumuza başlayalım. Gördüğünüz gibi beş milyon nüfusa ulaştık ama ne beş nüfusu, altı nüfus, şey nüfus. Ya konuşmayayım. Ülkemizde metro.
Ver. Telefon.
Arkadaşlar az önce. Neyse Buse telefon istiyor yine. Uyku yarışı. Of be. Keşke gerçekte de böyle olsa. Ne diyor? Cumhuriyet. Uy, fullendi. Bu arada arkadaşlar altı milyon nüfusa ulaştık neredeyse. Aa, neredeyse ulaştık mı ulaştık. Birazcık parlak gözüküyor olabilir ama çok özür dilerim. Çocuklar öğretmenleri de eğiteceğim tabii. Allah Allah, gerçekten mi oğlum? Bakın şimdi başkente bir gidelim arkadaşlar. Oo, bu ne oğlum? Bakın arkadaşlar bak. Siz bana inan siz inanmıyorsunuzdur. üç yüz falan yoktu da. Şimdi bakın arkadaşlar ne yaptım biliyor musunuz? Ben gerizekalılık yapıp gittim birisine saldırdım. Tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra gittim doksan beş milyon nüfusa kaldım ya. Öyle bir mallık yaptım da. Birazcık durun bekleyin, telefonumu alacağım. Bakın arkadaşlar oyunun resmi de bu. Bir dakika. Ya tipim gözüküyor. Açılmasını bekleyelim. Aha. Böyle açılıyor arkadaşlar. Şimdi bakın nüfusumuzu göstereceğim size. Bir dakika. Yok açmayacağım yani. O zaman bu açılıp gelene kadar ben videoyu durdurup hemen şu açın açılmasını bekleyeceğim. Açıldı arkadaşlar. Bakın doksan üç milyon nüfusum kaldı. Adam bak şu pislik birisi, tamam mı? Şimdi bakın neredeymişim. Lan bir dur. Ha. Lan on altı milyon param çok az. Bakın şu an Avustralya yok az. Ya Avrupa'dayım arkadaşlar. Neyse hiç bununla devam etmemiştik. Bununla devam edelim. Ya da devam etmeyelim. Arkadaşlar çünkü neden biliyor musunuz? Göstermeyeceğim bir dakika. Eğer görürseniz şifrem olmaz.
Tamam, geldik. Hangi yere geldik? Bize geldik. Bu arada arkadaşlar size bir espri yapayım. Ee, birisi gökdelenden atlamış. Neden ölmemiş? Çünkü adı Yaşar'mış. Niye gülmüyorsunuz? Hmm. Daha fazla polis. Oo! Para gitti. Ama bütün param gitti. Ah, bir şey. Lan bir... Ne?
Arkadaşlar abone olduğunuz için teşekkür ederim.
Arkadaşlar siz de bu sesi duydunuz. Hemen yapmayı unutmayın bunları. Bu arada yeni kapandı, Allah belanı. Lan bu ses gözüküyor. Tamam, onların arkadan. Buse sus. Tam Buse'yi yukarı attık. Hakkı rahmete kavuşturduk. Lan sen! Uf, Allah belanı versin. Ne güzel video çekiyorduk. Arkadaşlar bu arada ben konuşurken yeni milyon olmuşuz. Keşke abonemiz de böyle artsa be. Ulan be.
Tenir yüz bin abone oluştu.
Nüfusumuz çok. Ya o mister Beast yok, o şeydi lan Tanner. He doğru. Tanner. Tanner.
Tenir. Ben Tener.
Ama sus. Arkadaşlar hep yeşil seçiyordum ben eskiden kendi telefonumda. Bu sefer siyahı seçemeyeceğim.
Nasıl bak?
Ondan dedik her şey bende var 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 var. Ciddi etki. Oho. Siyah hani kapalı ya arkadaşlar. Hani ben de kapalıyım ya. He. Görsenize. Bak el size çok kızdı. Bak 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 bak. İyi iyi. Niye abone olmuyorsunuz ya? He he. Neyse. Arkadaşlar şimdi bu, bizim tipimiz burada ya. Lan bir de... Lan! Şimdi arkadaşlar biz burada şey var ya. İşte biz burada yaşıyoruz şu an. Başka yani biz. Ulan be.
Tener.
Bıktım ya. Oy ya bilerek bas.
Karta baksana.
Ben de artık şey çekmiyormuşum. Geniş açı. Artık geniş açıdan çekiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar. Param niye artmıyor benim? Ha, artmaya başladı. Bu arada arkadaşlar biz de deli değiliz yani. on üç K falan. Lan yine mi bu? Başlayalım lan. Arkadaşlar şu iki kata. Bu bunları alınca zaten video bitiyor. Neyse. Yatırım yapın. Yüzde yüz K bevil. Benim beynim yok. Bir tek benim beynim yok. Arkadaşlar herhalde çok kötü gözüküyor ama ekranda. Mecburum.
Aboziti. Ya ben mal mıyım? Yanlışlıkla onu hasarlıyı seçtim ya. Neyse şunları bir alayım arkadaşlar. En son alamamıştım. Aa, iki milyon. iki milyon ben her şeyi alırım. Ben malım. Ben bunu alacaktım. Ben malım. Dedik ki her şey bende var mı? Ha? Hadi devam ki. Lan soru gelmiyor. Ya bak arkadaşlar bakın. Siz bana mı kızıyorsunuz? Aa bunlar kızıyor bana, siz değil mi? Az daha kendi yüzümü gösteriyordum. Ordu üç mü? Ya oğlum ama üç kişi nasıl şans olsun ki? Onlar kaç milyon şans? doksan yedi mi? Neyse arkadaşlar bu videomuzun sonuna geliriz. Ee, birazcık kısa bir video oldu ama neyse. Hepinize görüşürüz. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de zil tuşunu. Görüşürüz.